Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere askeri A T V aracının tanıtımını yapacağız. Bu ürün gördüğünüz gibi dört tekerlekli, amortisörlü. Burada gördüğünüz gibi bir sağa sola hareket eden üç yüz altmış derece dönme kabiliyetine sahip bir top var. Bu üründe bir tekerlek döndüğü, ön tekerlek döndüğü zaman arka tekerlek kendi kendine döner. Birbiriyle bağlantılı bir düzenek. Burada gördüğünüz gibi amortisör sistemi son derece sağlıklı çalışıyor. Ve hareket halindeyken, hareket halindeyken bu araç gördüğünüz gibi aşağı yukarı aşağı yukarı bu şekilde hareket ediyor. Yani çocukların çok seveceği kırılmaz oyuncaklar kategorisinde harika bir ürün arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.